Hasan teyzesinin üstüne kredi çekti ancak parayı koyduğu çantayı kaybetti. Bunu duyan teyzesi şoka girerek bayıldı. Bunun üstüne Hasan teyzesini hemen hastaneye götürdü. Ancak vicdan azabından geceleri uyuyamıyordu ve teyzesini merak ediyordu. Artık dayanamadı ve harekete geçmeye karar verdi. Teyzesi kendine gelmişti. Hasan yine de burada kalmaya karar verdi ve odanın köşesine kendi yerini yapmaya başladı. Önce köşeyi bölmelerle ayırdı. Köşe bir gardırop ekledi, üstte mevsimlik yorganları, ortada günlük kıyafetleri ve alttaki çekmecelerde kokuşmuş çoraplarını saklar. Dolabın diğer bölümünde teyzesine olan borcunu ödemek için biriktirdiği paraları saklar. Yanına bir masa ekledi, burada işlerini halledebilir ve yemeğini yiyebilir. Boş köşeye duvara monte bir klozet ekledi, üstüne de bir duş başlığı ekleyerek tuvaleti tamamladı. Yanına bir tezgahın üstüne indüksiyonlu ocak ve lavabo ekledi, duvara da malzemeler için mutfak dolabı ekleyerek burada en sevdiği yemekleri yapabilir. Üst kat için galvanizli kare çelikleri kaynakladı ve Necmi Usta'nın vidalarıyla duvara monteledi. Çevre dostu ahşaplarla kapladı, etrafını minderlerle çevreledi ve rahat bir şilte ekledi. Burada günün yorgunluğunu atabilir. Başucuna en sevdiği kitapları dizdi ve geceleri uyumadan önce Reels izlemek için priz ekledi. Bir projeksiyon ekleyerek film gecelerinin tadını çıkarabilir. Üst kata ulaşım için merdiven eklemeyi unutmadı. Hasan'ın bu tasarımına on üzerinden puanınız kaç? Daha fazla Hasan için bizi takip etmeyi unutmayın.